Ali Karahasanoğlu, yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Altılı MASADAKİ MUHAFAZAKARLAR. Sizce bu önemsiz mi? altı artı bir parti ittifakı birbirlerine ters kardeşlerden oluşuyor. Ama onları hangi tutkal birbirine yapıştırdıysa söylemlerinde bir uyumsuzluk göze çarpmıyor. Zaman zaman küçük çalkantılar olsa da hemen düzeltiyorlar. Kutsal bir davaları var gibi. O kutsal dava uğruna ortaklardan birinin diğerine yaptığı hakaretleri sineye çekiyorlar. Altı aydır toplanıp dağılıyorlar. Bir cumhurbaşkanı adayı üzerinde mutabakata varamadıkları gibi şu tarihte açıklayacağız bile diyemiyorlar. Bu kadar süredir hepimiz birbirimize kendimizi bağladık. Yarın yarı yolda kalmayalım tereddütü duymadan. Her birimiz tek başına iktidara geleceğiz iddiasındaki partileriz. Ama altı parti bir araya geldik. Yine de iktidar görünmüyor. Birbirimizin söylemlerine, ittifak uğruna ses çıkartamıyoruz. Ama bir de bu ittifak dağılırsa hepimiz tuz buz oluruz endişesi yaşamadan. Randevulaşıyorlar. Ev sahipleri diğerlerini kapıda karşılıyor. İçeriye buyur ediyor. Masayı hallettiler. Köşeli değil, yuvarlağında toplanıyorlar. Yemek yiyorlar. Ev sahibi her birini tek tek uğurluyor. Dağılıyorlar. Ama ortada bir aday bile yok. Çünkü adı açıklanırsa paçavraya çevirirler. Ama sorarsanız söylemleri şu: ülkeyi ortak akıl kurtaracak. Nedir ortak akıl? Ortak akılla ne yapacaksınız? Cevap veriyorlar. Söz verdik. Bu düzeni değiştireceğiz. Hangi düzeni değiştireceksiniz? Başörtünün yasak olmaktan çıkarıldığı düzeni mi? Düzeni değiştirip tekrar yasağı mı getireceksiniz? Yoksa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun toplumun güvenliği konusunda hizmet vereceklere hitabındaki benim sizden isteyeceğim bir tek şey var. Mesleğinizin hakkını verin. Görevinize çıkarken Allah rızası için abdestli çıkın. Ayetel kürsilerle çıkın söyleminin yeni yeni hakim olduğu düzeni mi değiştireceksiniz? Eski düzeni mi getireceksiniz? Askeriyede oğlu yemin ederken kışladan içeri adım atması engellenip kapıda bekletilen başörtülü annelerin dramlarını yeniden mi yaşatacaksınız? Hangi düzeni getireceksiniz? Süleyman Soylu'nun abdestli göreve çıkın tavsiyesi sonrasında laiklik ihlal edildi açıklaması yapanların arzu ettikleri düzeni mi getireceksiniz? Altılı ittifak içindeki muhafazakar partiler çıkıp açıklasınlar. Bu ülkede başörtü yasağının kaldırılmasının sizin nezdinizde hiçbir önemi yok mudur? Güvenlik güçlerine görevinize çıkarken abdestli olunuz çağrısının yapılabilinmesinin sizce hiçbir önemi yok mudur?
Bu çağrıyı yapan bakana laikliği ihlal etti diyerek sopa sallamaya kalkışanlara söyleyecek bir sözünüz yok mudur? Hangi düzeni getireceksiniz? AK Parti'nin yıllarca emek vererek kaldırdığı askeri vesayet düzenini mi tekrar geri getireceksiniz? Bir yandan helalleşelim diyen, bir yandansa tabanındaki yirmi sekiz Şubat zalimlerinin tehditlerini savuranlara sessiz kalan C H P'nin düzenini mi getireceksiniz? Nedir derdiniz Deva Partisi? Nedir sorununuz Gelecek Partisi? Nedir çözülmeyen probleminiz Saadet Partisi? Helalleşme numaralarına gerçekten inanıyor musunuz siz? Artık biz zalim bir parti olmayacağız sözlerine kalben güveniyor musunuz? İnanıyorsanız, güveniyorsanız sorar mısınız ortaklarınıza? Öğrenci andını okutmaktaki ısrarınız niye? Sorar mısınız helalleşme isteyen C H P'li yetkililere? Bu ülkede Kur'an kursları olacak mı, sınırlandırılacak mı? Ülkeyi birlikte yönetmeye talip olduğunuza göre bu milleti bir kaos ortamına sürüklememek için Ali Babacan sorar mı C H P'ye? Türk Telekom'un özelleştirilmesine soygun tanımı yapmaktan vazgeçtiniz mi? Ali Babacan sorar mı İYİ Parti'ye? Özelleştirilen Türk Telekom'un işletme süresi dolmak üzere. Tekrar özelleştirilmesi gündeme geldiğinde planınız nedir? Ahmet Davutoğlu sorabilir mi C H P'ye? Esed'le görüşme teklifinizi benim üzerimden mi yapmayı planlıyorsunuz? Benim Esed hakkındaki sözlerimi bana yedirme planını mı güdüyorsunuz? Ahmet Davutoğlu sorabilir mi İYİ Parti'ye? Öğrenci andını okutma dayatmasında ısrarcı mısınız? Temel Karamollaoğlu sorabilir mi C H P'ye? Hocalarımıza orta çağ kafası hakareti yapanları partinizde yetkili konumlarda tutmaya devam edecek misiniz? Temel Karamollaoğlu sorabilir mi İYİ Parti'ye? Kutsal kavramları hafife alan, inkarcı ifadelere yer verilen Medeni Bilgiler kitabını tüm okullarda okutma dayatmasını iktidarınızda hayata geçirmeye kararlı mısınız? Bunlar önemsiz konular mı? Bunlar olsa da olur, olmasa da olur babından dandikten konular mı? Elinizde olan C H P'li belediyelerde sokakta enflasyon neyse o belediyelerin ürettikleri hizmetlerde de aynı oranda zamlar karşımızda durduğu halde hangi akla hizmet diyorsunuz ki? Dindar insanların vazgeçilmezleri konusunda bir dünya soru işareti barındıran bir ittifak içinde yer alıp bu ittifakın içinde yer almanızın gerekçesini de enflasyonu çözme hayali olarak gösteriyorsunuz. Enflasyonu çözme noktasında altı parti ittifakının gösterebileceği bir garanti yok. Ama dindarların temel hak ve özgürlükler konusundaki kazanımlarının ellerinden çıkma ihtimalleri çok ciddi olarak karşımızda duruyor. Bunun ispatı C H P'li belediyelerde bugün dahi somut örnekleriyle karşımıza çıkıyor.
Kapanan mescitler, hakaret edilen hocalar, açılan L G B T İ kulüpleri, camilere düne kadar temizlik konusunda yapılan yardımların kesilmesi, belediye yönetimlerindeki isimlerin gayri ahlaki yaşantılarıyla toplumun dejenere edilmesinde oynadıkları roller, Altılı İttifak içindeki muhafazakar partilerin yöneticilerini hiç mi düşündürmüyor? Unutmayın, yirmi sekiz Şubat sürecinde Erbakan Hoca'yı devirenlerin içinde muhafazakar tabandan oy alan Anavatan Partisi de vardı. O partinin içindeki Oltan Sungurlu gibi isimler bile İmam Hatip orta kısımlarının kapanması kanununa oy vermek zorunda kalmışlardı. Başörtü yasağını ilahiyatlara kadar yayacak bir siyasi iktidara güven oyu vermişlerdi. Tarihin tekerrür etmemesi için önce Saadet Partililer, sonra da Deva ve Gelecek Partililer. Erbakan Hoca'nın indirilip masasında her daim Kur'an-ı Kerim bulundurduğunu iddia eden Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı sıfatıyla sergilediği ayak oyunları sonucunda bu ülkede hangi mümkün değil, kesinlikle olmaz diye düşünülen ihanetlerin yapıldığını bir daha okusunlar.